Merhaba arkadaşlar, bu videoda kanalda daha önceden incelemesini çektiğim temettü büyüme yatırımına odaklanan E T F'lerin Eylül ayı temettü artış rakamları belli oldu. Bu videoda sizlere onları e, tek tek üzerinden geçeceğiz. Hangi E T F'ler arkadaşlar bunlar? Eğer kanalın e, listeler sekmesinde A B D E T F incelemeleri ve tanıtımları listesinde girerseniz arkadaşlar bu videoda anlatacağım E T F'leri, konuşacağım E T F'lerin detaylı incelemesini bulabilirsiniz. Bu E T F'ler nedir? D G R W, V I G, D G R O ve S C Y D E T F'leri arkadaşlar. Bunların hepsinin kanalda detaylı incelemeleri mevcut. Şimdi neden temettü büyüme yatırımına odaklanıyoruz? Daha doğrusu temettü büyüme yatırımı nedir? Önce onu anlatayım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ya gidip böyle çok yüksek temettü ödeyen, yüksek temettü verimi olan E T F'ler, şirketler alabilirsiniz. Ya da geleceğe yönelik aynı bir emekli maaşı yaratıyormuş gibi kendinize. Şu an belki E T F ya da şirket üç dolar ödüyordur ama son mesela on yılda her sene ödediği temettüyü yüzde on arttırıyordur. Bu arkadaşlar küçümsenecek bir rakam değil. Bu yüzde on yüzde on artışlar. Şundan dolayı bakın şu web sitesinde investor nokta gov, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin yasal resmi web sitesi. Burada Compound Interest Calculator denen bir şey var. Nedir bu? Ee, bileşik getiri hesap makinesi. Bileşik faiz, bileşik getiri. Aynı mantığı temettü için de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ilk yatırıma üç dolar girdim ben. S C Y D E T F'i üç dolara yakın bir temettü ödemesi yapıyor. Herhangi bir aylık üzerine ekleme yapmıyorum. otuz yıl süre boyunca da bunu bileşik getiriye koyacağım arkadaşlar. Şimdi hiç öyle otuz yıl sonra gelecek parayı ne yapayım falan demeyin. Ben şu an otuz altı yaşındayım. on altı yaşında da paraya ihtiyacım vardı. yirmi altıda da otuz altıda da Allah ömür verdiği sürece arkadaşlar elli altı, altmış altı, yetmiş altı muhtemelen yine paraya ihtiyacım olmaya devam edecek. Ve eğer sosyal güvenlik hem ülkemizde, sadece ülkemizde değil dünyada da bu şekilde devam ederse muhtemelen yetmiş altı yaşında, seksen altı yaşında paraya daha çok ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Çünkü gidişat artık hastane yatağından sizi çalışmaya zorlayacak bir yönde evriliyor. Hiç hoş şeyler, gelişmeler olmuyor bütün dünyada. Şimdi devam edelim. otuz senelik bir şey koydum ben bu hesap makinesine arkadaşlar. Yıllık artış diyor burada mesela, interest rate demiş. Yani şey, özür diliyorum, yıllık size verilen faiz oranı. Bunu temettü artış oranı gibi de düşünebilirsiniz. yüzde on girdim ben. yüzde on temettü arttıran yıllardır bir sürü E T F var. Zaten kanalda inceliyorum bunları. Mesela en basit örnek S C Y D en meşhurlarından birisi. Buraya da arkadaşlar bir şey koyuyoruz. Nedir? Aralık koyuyoruz. Mesela her sene yüzde on arttıramayabilir değil mi? Bazen Amerikan şirketleri mesela kötü performans gösterir. Bir küresel çapta bir ekonomik kriz olur. Bir şeyler olur. yüzde on arttıramaz da yüzde altı arttırabilir. Ya da bazen çok iyi büyüme gerçekleştirir bu şirketler. yüzde on dört arttırabilir. Bu dört o aralığı gösteriyor size.
Her çeyrekte aldığınız temettüyü geri yatırdığınızı varsayıyorsunuz. Bu sayede bir bileşik getiri oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu hesapladığınızda şurada gördüğünüz en üst kısımda yüz seksen altı dolar olduğunu görüyorsunuz. Bu nedir? Her sene yüzde on dört arttırdığını varsayarsanız bu birazcık e, ne derler e, polyanacılık değil mi? Her sene o kadar arttıramayabilir E T F'ler. Ya da en altta da on sekiz dolar, on yedi nokta doksan bir dolar olduğunu görüyorsunuz. Bu da ne demek? Her sene yüzde altı arttırıyor. Yani bu kadar da kötü de olmaya olmaz yani her sene. Arada işte bir dalgalanacaktır. Bazen yüzde on olacak, bazen yüzde on beş olacak, bazen yüzde altı olacak arkadaşlar. Baktığınızda yüz seksen altı dolarla on sekiz dolar arasında bir temettü getirisi elde edeceksiniz siz bu E T F'ten. Yani bu örnekte e, şeyde gördüğünüzde e, ne derler? E, sayılardan itibaren hesapladığınızda. Şimdi bu sizi otuz sene sonra doların enflasyonuna karşı korur mu korumaz mı? Onu bilmenin tabii ki bir imkanı yok arkadaşlar. Bu temettü büyüme yatırımı kendinizi enflasyona karşı koruduğunuz bir e, metot olarak düşünebilirsiniz bunu. Ve farklı bir mesela metodunuz varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de sizden öğreneyim arkadaşlar. Onun üzerine e, kafa e, yoralım. Al sat yaparak ben pek olacağını sanmıyorum. Çünkü çekirge bir zıplar iki zıplar. Sonra çok kötü bir şekilde terste kalabilirsiniz. E, falan filan. Neyse bir sürü şey olabilir. Şimdi bu yüzde altılık temettü artışı, neden ben bunu baz aldım arkadaşlar en düşük olarak yüzde altı? Çünkü kanaldaki geçmiş videolara giderseniz ta altı ay önce çektiğim bir video var. Ufuk açıcı S and P beş yüz temettü verileri diye. Bu videoda arkadaşlar bir tane eleman oturmuş. Kendisi S and P Global'de maaşlı bir e, analist. Bütün e, S and P beş yüz şirketlerinin on yıllar boyunca temettü artışlarına bakmış. Ve demiş ki S and P beş yüz içerisindeki şirketler her sene ödediği temettüyü yüzde altı arttırıyor ortalamada. Şimdi yüzde altı S and P beş yüzün arttırdığı rakam. Bunun üzerindeki her rakam bizim için artıdır arkadaşlar. Başarılı olmuşuz demektir. Şimdi siz böyle otuz yıl çok uzun bir süre gelebilir size. otuz yılda mesela bir sürü şirket kaybolur gider değil mi? Bugünün devleri belki otuz sene sonra görmeyeceğiz bile onları. Yeni şirketler gelecek. Şu an belki var olmamış sektörler daha şey ne derler daha yüksek piyasa şeyine değerine sahip olacak. Böyle baktığınızda arkadaşlar siz aslında burada şirkete E T F'e oynamaktan ziyade Amerikan şirketlerinin büyümesini oynuyorsunuz. Amerikan borsası özelinde konuşuyorum ben. Siz bu şirketlerin büyümesini oynuyorsunuz arkadaşlar. otuz yıllık kırk yıllık süre içerisinde yani bir nevi bir ülkeye yatırıyorsunuz paranızı gibi düşünebilirsiniz. Amerikan şirketlerinin büyümesinin yavaşlayacağını, kötüye gideceğini düşünüyorsanız başka ülkelerde de yine aynı benzer istatistikler mevcut. Oralara da odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendi kişisel görüşüm olarak Amerikan şirketlerinin otuz yıl, kırk yıl, elli yıl belki de yüz yıl süre içerisinde herhangi bir şekilde e, tökezleyeceklerini düşünmüyorum. Bütün ülke olarak konuşuyorum. Bakın Apple'mış, Microsoft'muş, oymuş, buymuş değil. Yeni sektörler e, devreye girecek arkadaşlar. Hiç adını bile duymadığımız şirketler e, piyasa değeri açısından en zenginler olacak. E bu bayrağı onlar taşımaya devam edecek. Yine yüzde altılık temettü artışı ortalamasını onlar e, sağlamaya devam edecek. Şimdi bu videodan sonra yine başka bir video daha var arkadaşlar. S C Y D yüzde yirmi dört temettü artışı geldi diye. A B D borsası temettü artışları genel bakış. Bu videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben her videoda size bir hikaye anlatmaya çalışıyorum. Geçmiş videoları izlerseniz arkadaşlar ne demek istediğimi, ne anlatmak istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi gelin bugün ilk bu meşhur E T F'lerden biri olan, temettü büyüme yatırımı E T F'lerinden biri olan S C Y D'den başlayalım. Şimdi S C Y D, ben bu videoyu çektiğimde yirmi dokuz Eylül. Ee, yakın zamanda bir temet, şey, bölünme açıkladı arkadaşlar. Artık fiyatı seksen dört dolar olmayacak. seksen dört bölü üç dolar olacak. Ve elinizde bir tane S C Y D hissesi varsa o da arkadaşlar üç ile çarpılacak ve üç tane olacak. Herhangi bir şey değişmiyor. Sadece fiyat ucuzlayacak. Bu da işte bazen parçalı alım yapamıyor mesela yatırımcılar. seksen dört dolar ödeyemiyor mesela. İşte sıfır nokta bir, sıfır nokta iki gibi alımlara da izin vermiyor aracı kurum, e, aracı kurumu. İşte seksen dört bölü üç neyse işte yirmi beş otuz dolar aralığında bir şey. Onu mesela daha iyi alabilecekler. Bu E T F'in fiyatında herhangi bir değişikliğe sebep olmayacak arkadaşlar. E T F'in fiyatının ucuzlaması bu şirket gibi değil. Çok fazla insan aldığı zaman E T F'lerin fiyatı artmıyor. E T F'lerin fiyatı net asset value denen, yani net varlık değerine bağlıdır. İçerisinde tuttuğu şirketlerin değerine göre değişir arkadaşlar E T F'lerin fiyatları. Tabii ki bir alıcı satıcı var. Şöyle düşünün. Net varlık değeri on dolar. Bir tarafta satıcı on beş istiyor. Alıcı beş, beş veririm diyor. E bunu ne alıcı gider on beş dolara bunu almak ister, ne de satıcı gidip beş dolara satmak ister, değil mi? Çünkü net varlık değeri on dolar. Ortada buluşuyorlar işte. Tabii ki arada sırada böyle birazcık yükseliyor, birazcık azalıyor falan. Onlar ayrı şeyler. Şimdi Snowball Analytics bölünmeyi devreye soktu arkadaşlar ve bölünmüş şeyleri, temettüleri gösteriyor artık. Fakat ben bölünme değerleri olmadan önceki değerleri aldım. Size o yüzden onun üzerinden gideceğim. Şimdi baktığımızda arkadaşlar S C D E T F'i şöyle büyüteyim daha rahat görün. Bu, bu tarafta arkadaşlar Mart, Haziran, Eylül ayında yapmış olduğu ödemeler. iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi üç yılı ve her çeyrek bazda bakıyoruz. Artış ve en sonda toplam artışa bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi Eylül ödemesi açıklandı. sıfır nokta yedi yüz elli beş dolarlık bir ödeme yapacak. Eylül ayında tabii bölünme sonrası bölü üç olacak. Fakat hisseniz üç ile çarpıldığı için yine bu rakamı alacaksınız. Değişen bir şey olmayacak. iki bin yirmi üçte bu sayı arkadaşlar sıfır nokta altmış beşmiş. Artış ne kadar? yüzde on beş. Bir önceki çeyrek Haziran ayında sıfır nokta seksen iki, sıfır nokta altmış altı bakıyorsunuz büyüme yüzde yirmi dört civarındaymış temettü artışı. Ama mesela Mart ayında sadece yüzde iki büyümüş. Toplam baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi dört Ocak'tan Eylül'e ve iki bin yirmi üç Ocak'tan Eylül'e baktığımızda yüzde on dört nokta otuzluk bir artış söz konusu. Bu da yine gayet güzel değil mi? S and P beş yüz yüzde altı arttırıyordu. Amerikan enflasyonu indi işte yüzde ikilere, üçlere, dörtlere neyse. Hadi o e, devletin kurumlarının açıkladığı sayılar gerçeğinin iki katı olduğunu varsayarsanız her türlü enflasyondan daha fazla bir e, maaşınıza zam aldığınız gibi düşünebilirsiniz. Gayet bence güzel. Şimdi buradan arkadaşlar diğerine e, geçmek istiyorum. Diğer E T F'e. Diğer E T F'imizin de adı D G R O. Bunun da kanalda incelemesi mevcut. Bu da en meşhur temettü büyüme E T F'lerinden birisi arkadaşlar. Tek tek okumayacağım sayıları. Şöyle en son iki bin yirmi dört iki bin yirmi üçe karşılaştırmasına baktığımızda ne görüyoruz? yüzde altı nokta kırk altılık bir artış göstermiş D G R O E T F'i. Hatırlayın S and P beş yüz ortalaması yüzde altı idi. Yine S and P beş yüz ortalamasına yakın. Daha bu arada şey Aralık ödemesi gelmedi bu E T F'in. Belki Aralık'ta çok daha fazla bir artış yaparsa bu da tabii ki yukarıya doğru çıkacaktır arkadaşlar. Diğer bir E T F'imiz V I G kodunda. Şurada yazıyor arkadaşlar. V I G kodunda E T F. Bunun da kanalda incelemesi mevcut. Girip bakabilirsiniz. Buna da baktığımızda bu da gayet başarılı bir artış gerçekleştiriyor. Eylül'de yüzde sekiz nokta otuz sekiz, bir önceki çeyrek yüzde on altı, Mart'ta yüzde iki nokta yetmiş bir. Baktığımızda toplamda arkadaşlar şu anlık Aralık ödemesi gelmeden yüzde dokuz nokta yirmilik bir artış söz konusu bu E T F'te de, bu da gayet e, güzel. Fakat bu işin e, şeyi arkadaşlar, kralı duayeni S C Y D E T F'idir. Çok yıllardan beri onun detaylı incelemesi var. Kendi bir sistematiği var, algoritması var. Ona göre seçiyor şirketleri ve şu ana kadar gayet güzel çalıştı bu. Belki fiyatı çok artmıyor fakat temettü artışı konusunda gayet tatminkar bir şekilde gidiyor yıllardır. Şimdi son E T F'imizde kanalda yine incelemesi mevcut olan D G R W E T F'i arkadaşlar. Aslında D G R W aylık ödeme yapıyor fakat ben bu tablo çirkin olmasın, çok uzun olmasın diye onun yaptığı, her aylık yaptığı ödemeyi topladım arkadaşlar. Çeyrekliğe çevirdim. Yine Eylül, Haziran, Mart ayın şeklinde göstereceğim. Yani bu Mart dediği nedir mesela? Ocak, Şubat, Mart'ın toplamı. Haziran'da aynı şekilde Nisan, Mayıs, Haziran'ın toplamı. Baktığımızda arkadaşlar D G R W'da bir artış yerine mesela Eylül ödemesinde düşüş olduğunu görüyoruz. Haziran ödemesinde artış olmuş fakat Mart'ta herhangi bir artış ya da düşüş olmamış, sabit kalmış. Yıldan yıla baktığımızda da sadece yüzde iki nokta otuz üçlük bir artış olduğunu görüyoruz D G R W'da. Bu D G R W'nun arkadaşlar bir e, kronik bir problemi diyebiliriz. Çünkü inceleme videosunda da göreceksiniz. Şöyle yıldan yıla dizerseniz şunu on yıllık şöyle bütün bakalım. iki bin on üçü görmeyelim. O sene piyasaya çıkmış zaten. iki bin on dörtten iki bin yirmi üçe baktığınızda uzun vadede bir artış olduğu doğru. Fakat bazı seneler arkadaşlar mesela ödediği temettünün düştüğünü görüyorsunuz. Şuradan şuraya bir düşüş var.
Değil mi? Yok, çok az bir artış vardı. Mesela şuradan şuraya bir düşüş söz konusu. iki bin yirmi ikiden yirmi üçe de bir düşüş var. Şu an muhtemelen yirmi dörtten de şeyi kapattım yanlışlıkla. Tekrar açayım hemen. yirmi dörtte de arkadaşlar muhtemelen bir art, şey düşüş olacaktır eğer önümüzdeki aylar içerisindeki şeyler devam etmezse artışlar. Bu arada şeyi bozduk, siteyi bozduk herhalde, gelmiyor. Neyse, umarım şey heh, geldi. Onu yanlış tıkladım. Ha, iki bin yirmi dörtte de eğer önümüzdeki üç aylık süre içerisindeki ödemeler artmazsa arkadaşlar muhtemelen daha az ödeyecek gibi görünüyor iki bin yirmi üçte. Fakat bu E T F'in bu bir e, kronik problemi. Bu arada bu tarz temettü büyüme E T F'leri içerisinde en fazla getiriyi, toplam getiriyi temettüler dahil ve fiyat artışı dahil bu E T F getirmişti. Yani uzun vadede dediğim gibi otuz yıllık yirmi yıllık süreler içerisinde bu tarz minik düşüşler çok bir problem olmayabilir. Şimdi şu soruyu tabii ki sorabilirsiniz. S C D E T F'ine bakıyoruz tekrardan. Her sene artan bir ödeme e, söz konusu. Temettü ödemesi söz konusu arkadaşlar. Şöyle göstereyim iki bin on iki yılından itibaren. Şimdi her sene yüzde on beş yüzde on beş arttırabilir mi? Tabii ki de arttıramaz. Mesela Seeking Alpha'ya giderseniz e, şuraya arama yerine arkadaşlar herhangi bir E T F, D G R O ya da D G R W, V I G onu yazıp dividends, temettüler ve dividend growth, temettü büyümesine geldiğinizde şu aşağıda arkadaşlar geçmişten bu zamana yıllık temettü büyüme oranlarını gösteriyor size. Mesela iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye on üç nokta doksan büyü artmış ödediği temettüler. on var. Bir ara mesela yüzde yirmi arttırmış bütün yıl. Bu sene de sanki yüzde on beş civarlarında bir şey olacak gibi görünüyor şu aşamada. Fakat bakıyorsunuz bazı seneler yüzde yedide kalmış mesela. Şimdi bu öyle olduğu zaman işte arkadaşlar bizim amacımız her zaman yüzde altı e, minimum olmalı bizim için. Çünkü S and P beş yüz zaten o kadar arttırıyor. Neden S and P beş yüz örneğini veriyorum? Çünkü oraya yeni şirketler dahil oluyor arkadaşlar. Kötü performans gösteren şirketler o endeksten atılıyor. Yenileri, yeni büyüyen şirketler dahil ediliyor. Mesela daha yakın zamanda Palantir dahil edildi. Şu an Palantir'de bir temettü ödemesi yok ama ne bileyim, ilerleyen on senede belki olur, bilemeyiz. Fakat S and P beş yüz içerisinde sürekli böyle taze kan oluyor. Yeni büyüyen şirketler, e, alınıyor S and P beş yüzün içerisine ve o şekilde E T F ve temettü artışları devam ediyor arkadaşlar. Burada da dediğim gibi ilk, e, grafiğe tekrar dönecek olursak belki her sene yüzde on beş çok iyimser bir rakam, fakat yüzde altı da ortalama, e, baz alındığında büyüme gerçekleşiyor. yüz seksen altı dolarla on yedi on sekiz dolar arasında bir temettü getiriniz olacak arkadaşlar. Yıllar içerisinde E T F bölünme olacak, sayınız çarpılacak, aldığınız temettüler artacak falan filan. Aldığınız temettüleri geri yatıracaksınız içerisine ve yirmi sene otuz sene sonunda çok güzel bir dolar bazlı emekli maaşınız ya da artık ne yapmak istiyorsanız o parayla bir paranız olacak arkadaşlar. Hiç öyle aman otuz sene çok bilmem ne falan filan demeyin. Yıllar akıp geçiyor. Şu an ne kadar paraya ihtiyacınız varsa otuz sene sonra da aynı şekilde, hatta muhtemelen daha fazla paraya ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğen tuşuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.